Of, nerede kaldı bu Allah'ın cezası Poyraz ya? Bahar, bir aksilik çıkmamıştır değil mi? Ay, İnşallah bir aksilik çıkmamıştır.
Ay sen de yok canım. Merak etme işte gelirler birazdan. Sen hem geçip şöyle biraz otursana şöyle dinlen şunu da. Ben hallederim her şeyi.
Biliyorum, biliyorum ha halledeceğini biliyorum ama ben istiyorum ki böyle her şey benim bir elim değsin. Her şey benim bir kontrolüm altında olsun. Her şey benim planladığım gibi olsun.
Gel abi gel. Gel abi gel.
Hah, geldiler işte.
Gel gel. Hah. Buyurun efendim, çalgıcılar geldi.
Neredesin ola sen? Neredesin? Hiçbir saatine bakmıyorsun.
Niye abla? Ayşe çalgıcıları al dedin. Aldım getirdim, daha ne istiyorsun?
He, iyi yaptın kardeşim, aferin. He, ee, orkestranın geri kalanı nerede? Taksit taksit mi getiriyorsun?
Yo. Hepsini getirdim işte. Abi sazcı, bir tane de klavyeci. <laughs>
Neyi? Ula Poyraz, ablanın gınasına benim gınama bir saz bir klavye yakışır mı kardeşim? Ha? Nerede ola bu orkestranın kalanı?
Sen merak etme abla. Biz bir orkestraya bedeliz evvelallah.
Allah Allah! Nasıl bir bedelsiz acaba? Nasıl bir bedelsiz? Sen kemençe, saz, davul, zurna, aa bunların hepsini çalabiliyor musun?
Yok ama.
Peki sen? Cello, viola, saksafon, klarnet, sen aa bunların hepsini çalabiliyor musun?
E, çalamıyorum abla, özür dilerim.
Ee, yuh ama abla ya. Allah Allah. Ne yapacaksın? Senfoni orkestrası mı kuracaksın? Kız. Bana bak. Mozart'la mı ağlayacaksın yoksa kınamda?
Sahne acaba, sahne. İster Mozart'la ağlarım, istersem Schubert'le dökerim gözyaşlarımı.
Yalnız biz onları çalmayı bilmiyoruz abla. Ne yapalım, gidelim mi?
Durun la, sakın kardeşim bir yere gitmeyin. Siz geçin o arka bahçeye, geçin. Çayınızı çorbanızı için. Aha boğazınızı nemli tutun. Nefesinize kuvvet gelsin. Haydi.
Sağ olasın abla, müsaadenle.
Haydi.
O taraftan geçersin sen. Hadi ben de adamlara bir yardım edeyim.
Sen aa dur.
Aman ha, ne oldu?
Dur dellendirme beni. Sen önce hesap vereceksin bana. Sen ablanın gınasına iki tane adam getirmeye utanmıyor mu?
E ama abla.
Ne aması ula? Cevap verme bana. Bana cevap verme. Hemen git orkestranın geri kalanını tamamla. Birkaç tane daha adam getir buraya. Dur! Nereye gidiyorsun? Geç karşıma. Çıkar telefonunu ara, müzisyenler buraya gelsin. Sen adamların başında kalacaksın.
Tamam abla.
Bana bak, en iyi müzisyenler olsun. En iyi müzisyenler olsun.
Tamam abla.
Her şey eksiksiz olacak. Her şey mükemmel olmalı. Her şey planladığım gibi olmalı. Tamam mı?
Tamam emredersin abla, emredersin.
Uy!
Ha?
Öyle başını emme basma tulumba gibi sallayıp durma. Az biraz yırtık ol.
Ha? Ya beni bir bana bıraksana, ben de işlerimi halledeyim kardeşim ya. Allah Allah.
Poyraz, ablam, sen bugünümde bana karşı mı geliyorsun ablam? Böyle bir günde beni üzüyor mu ablam?
Ay Allah'ım ya, ben sana kıyabilir miyim? Ben size üzebilir miyim hiç? Kusura kalma ne olur. Oy benim canım ablam. Allah'ım ölecek ya Rabbim. Tamam özür dilerim ha. Tamam ha tamam benim hatam gel. Gel ben sana bir çay ısmarlayayım da bir çay içelim ablam.
Ama kavga edecekler diye ödüm koptu ha.
Hanife bilmeyin mi? Cenaze gülmesiz, düğünde kavgasız olmaz.
Doğru değil Emine, <laughs> doğru.
Ne oluyor burada ya?
Bir şey olduğu yok Yaşar Efendi. Şey Yıldız'ı heyecan bastı da stres yapıyor.
Nedir o öyle bindallı giymiş evin etrafında tarihi filmden fırlamış gibi dolanıp duruyor?
E ben de dedim o. Kirlenir giyme dedim ama dinemedi.
Hanife, kız heves etmiş, bırak giysin, elleşme.
Doğru.
Neye heves etmiş? Ulan ne oluyor burada? He? Beni delirtmeyin ha.
Yaşar Efendi. <laughs> Akşama kınamız var ya, onu konuşuyorduk Hanife'yle.
Ne kınası kız? Ben bu evin bostan korkulu muyum da benim hiç haberim olmadı?
Nasıl haberin olmadı? Sen Yıldız'ı bize vermedin mi?
Ne ara verdim be? Hem benim Yıldız diye bir kızım yok. Evlatlıktan reddettim ben onu.
Ne dedin ne dedin? Evlatlıktan reddettim mi dedin sen?
Ha, etmedim mi? Hem de o da fırsat bilip çekip gitmedi mi? Hem benim o mal değneğine verecek kızım mızım yok. Ben ona e, çöpümü vermem, çöpümü.
Kız, Hanife, bunun aklı başına mı geldi?
Dur az dur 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 sakin dur. Ee, Yaşar Efendi.
Ha.
He.
Az bak hele. Sen benim adımı bilin mi?
He.
Bilmeyeceğim de ne diyeceğim kız?
E olsun sen gene de söyle ben bir duyayım. Ee, benim adım ne? Yani Hadise mi, Habibe mi, Haseki mi?
Sen öyle lafı dolandırıp durma Hanife. Dolandırıp durma. Nerede bu ya?
Ne edeceğiz? Ay ne bileyim ne edeceğiz sen söyle. Ah, kapatalım. Nereye? Odaya kapatalım. Aslansın Emine. Haydi kapatalım.
Yıldız! Kız neredesin? Çık ortaya.
Yaşar. Boş ver sen Yıldız'ı.
Ne?
Az bir gel hele seninle bir şey konuşacağım.
Ya konuşacağınız varsa burada konuşun ya.
Bir şey konuşacağız.
Yok yok gel bir gel.
Ya
Yürü bir yürü.
Ya
itiştirmeyin ya.
Yürü bir yürü.
bir gel ya.
Ya konuşsana burada.
Bak bak bak. Şimdi.
Ya bir gel.
Ne diyeceksiniz balkonda desenize ya.
Ya bir şey anlatacağım diyorum sana çok önemli.
Ya anlat anlat da beni niye odalara iteliyorsunuz ya?
Ya, ya inat etme yürü.
Burada anlat. Yahu itiştirip durma beni ya. Allah Allah.
Bak çok mühim bir şey göstereceğiz sana. Bir vereceğiz sana.
Ne ki önemli ne olabilir ki ben?
Çok mühim. Aha bak şurada. Bak şurada. Uuu, bittik biz Emine bittik.
Hanife! Hanife aç kapıyı Hanife!
Tabii açayım da sonra ortalığı birbirine kat değil mi?
Hanife!
Ay, Yıldız duyacak şimdi ne edecek?
O düğünü ettirmeyeceğim size. Benim de adım Yaşar'sa o düğün olmayacak.
Ay, evi başımıza yıkacak bu. Sen merak etme. Kimseler duymadan biz bu işi halledeceğiz.
Buradan hele bir çıkayım. Hepinize bunun hesabını soracağım Hanife.
Yok yok yok, bize Yaşar bu düğünü ettirmeyecek. Ya diyeyim sana. Yaşar Efendi istese de istemese de bu düğün olacak.
Nasıl olacak o Emine? Adam burada kilitli mi tutacağız? Baksana bas bas bağırıyor.
Hanife! Aç kapıyı Hanife!
Var ise biz de onu sustururuk.